E, siz dinliyor musunuz? Tabii, siz tabii, siz? tabii En sevdiğin şarkısı hangisi? Ee, karanlık Sokaklar diye bir şarkısı vardı. Bizim karanlık, karanlık Sokaklar. Karanlık Sokaklar. Şey mi o? Karanlık çökünce sokağınıza. Nasıl bir şeydi? Omurundan bakalım bize birazcık azıcık. Karanlık çökünce sokağımıza Köşede ben, ben, ben varım unutamazsın, ben unutamazsın. O güzel günler hep gelir aklıma. Sen beni ömrünce unutamazsın. Sen beni ömrünce unutamazsın. Meydankıları tutup attım diyeyim. Damn